TRTB'nin yeni dizisi Karatat'ta yayınlandığı ilk bölümle izleyicilerden büyük beğeni topladı. Biz de dizide yer alan oyuncuların kısa biyografilerini ve gerçek hayattaki sevgililerini sizler için derledik. İyi seyirler. Cengiz Bozkurt 1965 yılında Nevşehir'de doğmuştur. 1990 yılında tiyatrocu olmaya karar verip okuldan ayrıldı ve okuldan tanıştığı İngilizce öğretmeniyle evlenip İngiltere'ye gittiler. 14 yıllık İngiltere serüveninde işportacılık, taksi şoförlüğü, bulaşıkçılık gibi birçok sektörde çalıştı. Son dönemlerde Türkçe tiyatro yapmaya başladı. 2003 yılında Türkiye'ye döndü ama oradaki evini de kapatmadı. Kamera önünde yaptığı işlerde tiyatro olduğu gibi önemli etkiler elde etti. Oynadığı roller ile fenomenler oluşturdu. Leyla ile Mecnun dizisindeki Erdal Bakkal karakteriyle de efsane karakterler arasına girdi. 1990 yılında bir İngilizce öğretmeniyle evlendi. Çağlayan adında bir kız çocuğu var. İkinci evliliği ise İngiltere'de tanıştığı Moda tasarımcısı Hatice Kavakil oldu. Kasım 2012'de Sena adında bir kız çocukları oldu. Çiçek Dilligil 5 Haziran 1969 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Avni ve Belkıs Dilligil'in kızıdır. En önemli çıkışını Kaygısızlar adlı dizideki kafiye karakteriyle yaşamıştır. Birçok tiyatro ve dizide başarıyla yer almıştır. 1997 yılında Bora Öztürk'le ile Dünya Evi'ne giren oyuncunun bu beraberliğinden Ardahan adında oğlu olmuştur. Onur Durmaz 13 Haziran 1991'de Kocaeli doğmuştur. Viyana Konservatuarı mezunudur. Kariyerinin başında da kas direktörlüğü ve yönetmen yardımcılığı görevlerinde de bulunmuştur. Ekranların fenomen dizisi yargıdaki rolüyle tanındı. Şu an için sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Selan Uçer 5 Mayıs 1983 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Boğaziçi Üniversitesi Kimya Bölümü mezunudur. Amerika Chicago'da bulunan Roosevelt Üniversitesi'ne yüksek lisans yapmak için gitti. Burada bir takım oyunlar yazıp sergiledi. 2004 senesinde Türkiye'ye dönme kararı aldı. Burada pek çok dizi ve filmde rol aldı. Böcek filmiyle ülkede tanımaya başladı. Ara filminde gül rolüyle çok beğenildi. O çocukları altlı filmde bir hayat kadını canlandırdı. Şu an için sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Kerem Arslanoğlu 9 Kasım 1989'da doğmuştur. Kameralar karşısına ilk kez 2010 yılında arka sıradakiler adlı televizyon dizisiyle geçmiştir. Sonrasında Nizama adanmış rullar, Son Mektup, Kurşun, Öğretmen Kemal gibi pek çok yapımda da yer almıştır. Kerem Arslanoğlu bir dönem Hande Doğan Demir ile aşk yaşamıştı. Şu an için sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Taylan Meydan 1997 yılında İstanbul'da doğmuştur. Eğitimini İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarını tamamlamıştır. 2020'de sahnelenen Sütten Kesilmek isimli oyunda da sahne almıştır. Yasemin Yazıcı 8 Eylül 1997'de İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Dans ve vokal eğitimi de alan yazıcı, diyalog ve pera güzel sanatları kullarında diksiyon ve oyunculuk eğitimi almıştır. Şu an için sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Veda Terzioğlu 1994 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Satri Alışık Oyunculuk Ana Sanatlarından mezun olmuştur. Son olarak Zümrüt Anka dizisinde Ayşe karakterine hayat vermiştir. Şu an için sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Furkan Andıç 4 Nisan 1990'da doğdu. Bir süre bilgi üniversitesinde radyo ve televizyon programcılığı bölümünde okuyan Andıç, daha sonra Yeditepe Üniversitesi görsel iletişim ve tasarım bölümüne yatağa geçiş yaptı. 2011 yılında yayınlanan Umutsuz Ev Kadınları dizisinde Levent karakterine hayat verdi. Kırgın Çiçekler, Tatlı İntikam, Meryem ve Çatıkataş dizilerinde yer aldı. Bir dönem Dilan Çiçek Deniz ile aşk yaşayan oyuncu en son Aybüke Pusat'la birliktelik yaşamıştı. Şu an için sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Feray Daner 15 Ocak 1999'da doğdu. Oyunculuğa 7 yaşında Papatya dizisinde başladı. Dersimiz Atatürk filminde Sabiha Gökçen'in küçüklüğünü canlandırdı. İlk başrol deneyimini Zil Çalınca dizisinde yaşadı. Asıl çıkışını Vatanım Sensin dizisindeki Hilal karakteriyle yapmıştır. Aras Bulut İlnemli'nin kuzelindir. Şu anda Seda Sayan ve Sinan Engin'in oğlu Oğulcan Çağlayan ile aşk yaşamaktadır. Bir sonraki videoda görüşünceye dek güzellikle kalın, mutlulukla kalın, kendinize iyi bakın.